Şimdi şöyle bir şey var. E, kongreler bir yenilenme süreci ama şöyle de bir gerçek var. E, bizim de yaşadığımız gibi kongrelerden sonra hep çok ciddi kırılganlıklar yaşanıyor, küslükler yaşanıyor.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok fazla oluyor bir de.
E, şimdi ya biz bizim partimizin özelliği bu. Yani e, çok bunu çok yadırgamıyorum.
Evet.
Ben her zaman söylüyorum, demokrasinin en çok olduğu parti biziz Türkiye'de. O yüzden bizden çok ses çıkar. Ama biz hepimiz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. E, bu süreçler atlatılıyor. Genel merkezde bunu görerek artık hani kadrolar oturmuş, örgütler artık Türkiye çapında oturuşmuş, problemli örgüt kalmamış.
Hı hı.
Şimdi tekrar bir kongre sürecine girdikten sonra özellikle biliyorsunuz erken seçim beklentisiyle birlikte tekrar <clears throat> bu süreci bir daha yaşamak istemediler haklı olarak.
Evet.
E, o yüzden genel seçim genel seçim sonrasına kadar kongre yapılmayacak. Bir de şöyle bir şey var. Bir kanun hazırlığı olduğu ile ilgili bilgim var. Bu sürenin altı yıla kadar uzatılabileceğine dair e, böyle bir süreç var.
Hı hı.
Ama e, bu gene genel merkezden aldığım bir bilgidir. Yani e, böyle bir hazırlık var. E, yani bu kongre süreçleri altı yıla bile uzatılabilir ama bizim genel merkezimiz e, genel seçimlerden sonra kongre yapmayı planlıyor.
Hı hı.
Yapılması da doğrudur. Çünkü e, aynı örgütün ben iki, iki ayrı seçime girmesine taraftar değil. Yani örgütlerin yenilenmesi, motivasyon, enerjinin biraz artması gerekiyor.
Hı hı.
Bence genel seçimden sonra hızlı bir şekilde kongre ve kurultay süreçleri tamamlandıktan sonra yerel seçimlere hazırlık olacak diye düşünüyorum.
Evet. Başkanım, aslında sizin e, bu yayına konuk olacağınızı ilk anons ettiğimde e, çok sayıda değerli büyüğümle, kardeşimle fikir teatisi yapma şansına sahip oldum. Onların sormamı istedikleri soruları görme, okuma şansına sahip oldum.
Evet.
Ya e, aslında bir söz var. Belki kaba bir cümle olarak algılayabilirsiniz ama Cumhuriyet Halk Partili'nin e, bir başka Cumhuriyet Halk Partili yaptığını ona düşmanı yapmaz diye bir genel bir kanı var. Yani aslında C H P'lilerin en çok zararı birbirlerine. Bu açıdan bakıldığında da yani bazen oluyor ki ağzınızda kuş tutsanız bir ilçe başkanı sıfatıyla elinizden geleni fazla fazla yapmaya gayret bile sarf etmiş olsanız sizi en çok eleştiren gene kendi cenahınızın insanları.
Evet.
Şimdilerde mesela Eylem Ertuğrul için söylenen işte bir erken genel seçim ya da normal takvimde yapılacak bir genel seçimde Ertuğrul istifa eder ama örgüt e, darmadağın olur. İlçe örgütü yönetimsiz kalır. Bir zaman yakın bir tarih öncesinde bunları yaşadık ya, aynısını sizin döneminizde de yaşayacağını iddia eden insanlar da var.
Neden?
Başkanım, hedefinizi sormuyorum. Çünkü e, hani bazı şeyleri zaman gösterecek. Neyin ne olması gerektiğini elbette en doğru şekilde sizlere zaman anlatacak. Ama bu iddialara vermek istediğiniz bir cevap olur mu?
Ya ben gülüp geçiyorum bunlara. Şimdi aç tavuk kendini dar ambarında sanarmış. Öyle bir şey yok. Bizim örgüt yönetimimiz bütünlük içerisinde çalışıyor. Ben bugün ayrılsam bile Eylem Ertuğrul gider. A kişisi, B kişisi ilçe başkanı olur. Yani bu böyle bir şey var mı?
Hı
Yok işte şöyle olmuş. Bizim yönetim kurulumuzda mükemmel mükemmel bir uyum içerisinde. Ben çok yönetim kurullarında bulundum.
hı.
Hiçbir yönetim kurulunda olmadığı kadar güzel bir uyum içerisinde maalesef e, çok üzücü kayıplar yaşadık, yaşasak da yani e, yaşasak da gene e, birlikteliğimize devam ediyoruz.
Hı hı.
E, biz bizde bir sıkıntı yok ya, biz iyiyiz yani.
Evet. Ee, bir siyasi parti ilçe başkanı olarak yerel yönetimi ilgilendirmesi bakımından bu caminin yeri konusunda çok fazla ilave etmek istemiyordum. Ama e, şu noktada aslında insanlar sizin görüşlerinize değer vereceklerdir. dört sene önce de caminin yeri konusu gündeme geldiğinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin o dönemki belediye meclis grubu bugünkü eski terminal e, binasının olduğu alanda bu caminin yapılmasına karşı çıkmıştı. Bunda bir kamu yararı olmadığı gerekçesiyle ve Zonguldak İdare Mahkemesi'ne yapılan başvuru İdare Mahkemesi'nin C H P'nin bu itirazını lehinde karar vermesine sonuçlanmıştı.
Evet. Evet.
Şimdi bugün e, artık proje askıya çıktı. Öyle diyoruz biz teknik olarak. Proje askıya çıktı. Tabela asıldı. E, birileri bu cami kentin sahilinin göbeğinde ortasında olacak. üç bin beş yüz metrekare taban alanından da geniş. üç bin sekiz yüze kadar da e, olacağını e, taahhüt ediyorlar.
Evet.
Başkanım, ben sadece yorumunuzu merak ettiğim için sormak istedim. Tekrar itiraz edecek misiniz?
Tabii ki edeceğiz. Şimdi bakın, e, buradaki belediye AK Parti'de olsaydı, M H P'de olsaydı, yani İYİ Parti'de olsaydı, meclis çoğunluğu onlarda olsaydı ve sonuçta eğer bu meclis, belediye meclisi bir projeyi, yani bu belediye meclisinin onay vermediği bir projeyi yapmak o şehrin e, halkına saygısızlıktır bir kere.
Hı? Hı hı.
Siz tepeden inme bir şekilde buraya geleceğim, buraya yapıyorum. O zaman yapın bir referandum Ereğli'de. Görelim bakalım kim ne kadar e, istiyor, istemiyor. Bir sürü sivil toplum kuruluşu biz burada bu camiyi bakın. Sahil bandında sadece camide değil, sahil bandında o bölgede herhangi bir yapılaşmayı istemiyoruz, uygun değil. Sahil bandı bozulmasın diye bas bas bağırıyor. Var mı çıkan biz buraya cami istiyoruz kardeşim deyip yüz kişi toplayıp bir eylem yapan bir şey oldu mu?
Hı hı.
Bir yok. Yapın ya. Ta, yani burada pek çok insan tanıyorum ben. E, Adalet ve Kalkınma Partisi seçmeni yıllarca buna e, şey vermiş, gönül vermiş. Diyor ki kardeşim buraya yapılmaz. Yapılmaz tabii, yer mi yok ya? Çok mu sıkıştınız?
Hı hı.
Hadi askeri lojmanları bana göre en iyi yer, her zaman söylüyorum. Hadi olmasın ya, bir sürü yer var. Gidin Kemer tarafında, o Akeron Vadisi'nin orada yer var. Oraya orada kurun. Yapın oraya camiyi. Ne güzel şehir trafiğini rahatlatırsınız. Düz alana yapacaksınız. Maliyeti çok daha düşük. Çok daha geniş alanı istediğinizi yapabilirsiniz. Otopark sıkıntınız olmaz. O olmaz, bu olmaz. Diretmişsiniz. Ben gel. Hayır, bunu ben, ben şöyle düşünüyorum. Bu sürece kadar bunu e, kent meydanına yapabilmek adına belediyeyi sıkıştırmak için e, bu konuyu böyle bastırdılar.
Hı
Fakat ondan sonraki süreç baktılar ki istedikleri gibi gelişmiyor. Belediye başkanı da bu konuda direnç gösteriyor ki her ne kadar kendisi ilk başta buraya cami yapılsın demiş olsa bile son süreç son süreçte buna direnç gösteriyor.
hı.
Baktılar bu direnci şu an için kıramıyorlar. Bu sefer bunu bir tehdit unsuru gibi kullanmaya çalışıyorlar ve oraya getiriyorlar. Ya bu şehrin insanlarına sorun. Biz imza kampanyası başlatacağız bununla ilgili. Ben inanıyorum ki Ereğli'de en az on bin tane kişisel imza toplayacağız. Yani kişisel e, dilekçe yazdıracağız ve bunların hepsini e, vereceğiz.
Hı hı.
Yani teslim edeceğiz.
Bu, bu, bu konu bu konuyla ilgili başlık bu. E, Cumhuriyet Halk Partisi imza kampanyası başlatacak.
Yani böyle bir şey olmaz yani. Tabii başlatacağız, başlatacağız.
Hı.
Çünkü bu olacak bir şey değil. Siz burada bu şehrin halkını, kararlarını hiçe sayıyorsunuz. Uygun değil.
Hı.
Gidin Kemer tarafına yapın. Bir sürü problemi var. Maliyeti yüksek. Yok neymiş, devletten çıkmayacakmış. Hayırsever. Başka şey yapsın hayırsever ya. Hayırsever başka bir şey yapsın. Gitsin devlet hastanesine yanık ünitesi kursun. Hayırsever. Gidip denize otuz metrede var kaya. otuz metreye kadar kazıkla uğraşmasın.
Evet.
Yazık günah ya. Çok hayırseverse gitsin e, Devrek, Ereğli Devrek yolunu yapsın ya. Onu yapsın. Bu kadar büyük hayırseverse çok daha fazla sevap alır. Her geçenden dua alır. Her geçenden dua alır. Oradan araba geçtikçe onlara sevap yazılır ya. Bu kadar basit bu. O kadar madem bu işin peşindesiniz, bunu yapın. Ereğli'nin hiç mi eksiği kalmadı da sahilde cami diyorsunuz? Alın size alternatif yerde sunuluyor. Alternatif olan yerlere yapmıyorsunuz. Ben illa buraya yapacağım.
Hı hı.
O, sen mi yaşıyorsun burada? Sen mi yaşıyorsun? Gel o zaman ikametgahını aldır Çevre ve Şehircilik Bakanı. Gel burada yaşa. Buradan git gel. Böyle bir şey olur mu ya? Bu kabul edilecek bir şey değil. Yine.
Şimdi daha kötü örnekler var başkanım. Mesela dün biz Ereğli Lisesi'nin misafiriydik. Biliyorsunuz Ereğli Lisesi'nin ön tarafında binlerce öğrenci mezun etmiş bir kapalı spor salonu var.
Evet.
Çok değerli sporcular yetiştirmiş. Yıkıldı, yıkılacak.
Evet.
Orada tek tek incelemeler yapılmış ve spor salonunun yeniden ayağa kalkabilmesi ve öğrenci yetiştirebilmesi için ne kadar lazım biliyor musunuz? Bir buçuk milyon lira.
Okul müdürü bunun için yalvarıyor. Ve işte bizim buradaki aslında aylardır kavgamız bu. Yani Ereğli'nin aslında çok ihtiyacı var. Ama hiç ihtiyacımız olmayan konularda herkes her kafadan bir şeyler söylüyor.
Uğraşıyor.
Uğraşıp duruyoruz başkanım.
Aynen öyle. Ya bu kadar şehrin enerjisi boşa harcanmaz. Yazık ya.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi bakın bu proje biraz gecikti. Projenin e, pandemi falan nedeniyle projenin çizilmesi biraz gecikti. Sonuçta bir proje ortaya çıktı öyle ya da böyle. Ki bununla ilgili de iddialar var.
Evet.
Ereğli'de işte bunu bedava yapabilecek insanlar da vardı. Ama sonuçta bir güzel bir proje çıktı kardeşim ortaya. Evet.
Hı hı.
Şimdi burada burada e, biliyorsunuz vakfın başkanı da aynı zamanda Sayın Kaymakamımız.
Evet.
Şimdi zaten Erdemir diyor ki ben binanın birini ben yapacağım kardeşim diyor. Ben diyor birini yapacağım. Ee, Akın Tatoğlu diyor ben birini yapacağım.
Evet.
Şimdi bir bina daha var. Şimdi Kaymakam Bey burada Erdemir'in benim anladığım kadarıyla öngörüm o. İki binayı üstlenmesini istiyor.
Evet.
Yani Erdemir iki bina yapsın istiyor. altı ay kadar önce Erdemir'e proje teslim edildi. Erdemir değerlendirecek, bakacak, diyecek evet kardeşim biz işte şu kadarına yapıyoruz bu projenin.
Hı hı.
İşte biraz daha yapabiliyoruz, şuna çıkabiliyoruz diye. Şu an top Erdemir'de. Benim bu olayla ilgili bildiğim e, başka bir gelişme olmadı. E, olsaydı haberim olurdu.
Hı hı.
Benim bildiğim şey bu. Tabii şimdi burada Erdemir'i de şöyle değerlendirmek lazım. Şimdi Erdemir'e de e, üçlü baskı var bana göre. Bir, bana göre e, AK Parti cami işi için, e, sahilde cami için Erdemir'i devreye sokmaya çalışıyor diye düşünüyorum. Hayırseverlerden biri de o olabilir camiyi yapacak olan. E, belediye başkanımız kent meydanı ile ilgili destek vermesi için Erdemir'i zorluyor.
Hı.
E, Eğitim Vakfı da kampüsteki diğer bina için zorluyor. Tabii Erdemir de biraz bu noktada ha, yapsın bir babalık, hepsini yapsın bari. Ama camiyi de sahile yapmasın, uygun bir yere yapsın.
Keşke.
Yani bunun en yapılabilecek şey bu. Ama e, bana göre Kaymakam Bey bu noktada e, hani Erdemir'i biraz daha işin içine sokma adına bir yapıyor. Doğru yaptığını düşünüyorum. E, belki bize bir ay kaybettirir ama uzun dönemde çok şey kazandırır diye düşünüyorum.
İnşallah. E, umut var mısınız peki? En kısa zamanda bu Ereğli Eğitim Kampüsü'ne kavuşuruz diyebiliyor musunuz?
Ben e, burada bayağı bir yol kat edildiğini düşünüyorum. E, tabii ki İsmail Bey varken e, yani bir önceki kaymakamda iş daha çok yapılacak iş olduğu için daha böyle hareketli geçiyordu iş. Şimdi bakın üniversitede rektörü de değişti.
Hı hı.
Biz hep beraber rektöre gittik. İlk eski rektöre e, biliyorsunuz bütün S T K'lar, belediye başkanımız, bütün siyasi parti başkanları falan gittik. E, orada rektör bey bize bir direnç göstermişti. Fakat yeni gelen rektörün bakış açısı bana göre farklı.
Hı.
Çünkü kendisinin şöyle bir şey var. Zonguldak diyor kardeşim teknik bir şehir diyor. Yani mühendislikle ilgili bir sinyal çakıyor diye düşünüyorum ben. Ereğli yani öyle bir e, fakülte verilebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Keza rektör yardımcısı zaten Zonguldak Kent Konseyi Başkanı aynı zamanda. Yani ben e, ekibin değiştiğini biraz daha böyle e, Mahmut Bey'in de Milli Eğitim Bakanı olmasıyla birlikte, rektörün değişmesiyle birlikte biraz daha Ereğli'ye bakış açısının pozitif olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu noktada ben önümüzdeki günlerde önümüzdeki günlerde bir hareketlenme olur diye düşünüyorum.
Hadi inşallah. Ya Ereğli Emniyet Müdürlüğü personeli, polislerimizin çektikleri sıkıntıları ya bu iktidar mensupları görmüyorlar mı? Ya apartmandan bozma diyeyim artık. Yani apartman hüviyeti kalmamış daracık odalarda insan üzülüyor polislere ve hala da diyoruz ki ne zaman olacak bu Ereğli Emniyet Müdürlüğü'nün yeni binası?
otuz Haziran'da ihalesi var. otuz Haziran'da ihalesi var.
Düşünün artık. sekiz Mart'takine yüklenici firma katılmadı.
Şimdi e, müteahhitlerin çekincelerine yönelik şartlarda iyileştirme yapıldığı bilgisini aldım ben e, AK Parti ilçe başkanından.
Evet.
E, bu noktada e, bu iyileştirmeler yapıldıktan sonra otuz Haziran'daki ihaleye yüklenici firmaların katılacağını düşünüyor. Ama şöyle bir şey var.
Hı hı.
Eğer gene bugünün e, standartlarına göre bir sözleşme yaptıysanız ben otuz Haziran'a kadar doların ne olacağını bilmiyorum. İnşaat maliyetleri yüzde iki yüz üç yüz artıyor. <laughs> Yani bilmiyorum ki o zaman ne olacak.
Evet.
Yani çok çok zor iş. Ben e, bu şartlar içerisinde yani ihaleye girmeyen müteahhitlere de suç bulamıyorum. Bulamıyorum yani.
Bulamıyoruz tabii başkanım. Aynen öyle.
Bulamıyoruz. Aynı aynı sıkıntıyı eski belediye e, binasında o yapılacak olan oradaki binada da yaşanıyor.
Evet.
E, aslında belediyenin bunu yapacak bütçesi de var. Bence çünkü e, para sıkıntısı olmadığını ifade ediyor belediye başkanımız.
Hı hı.
Ama şimdi Kültür Bakanlığı'na ait bir yapı olacak. Ona ait e, onu yapabilecek müteahhitin ayrı bir belgesi olması gerekiyor.
Evet.
Bizde o yok.
Aynen öyle.
Mecbur ihaleye çıkmak zorunda kalıyoruz. Ona da girmiyorlar. İnşallah ona da girerler. Şartlar düzelince de Ereğli biraz bir iki en azından binaya kavuşsun. Bu kadar beton e, ekonomisinin döndüğü yerde Ereğli binaya kavuşamıyor. Çok ilginç bir durum ya.
Aynen. Vallahi öyle başkanım. Bir de yani <laughs> her yer bina doldu, koca koca apartmanlar, e, yüksek yüksek e, siteler.
Her yer bina doldu, Ereğli'de yok yani.
Ama buna rağmen e, yani İstanbul'un bir ilçesi gibi birbirinden pahalı daire fiyatları, kiralar zaten aldı başını gidiyor. Allah sonumuzu hayretsin.